Eski tarihlerde kullanılan en önemli malzeme keçe günümüzde de tekstilden aksesuara birçok alanda kullanılıyor.
Milattan sonra üçüncü yüzyıldan bu tarafa keçe sürekli Türklerin bulmuş olduğu, keşfetmiş olduğu bir ürün olarak Anadolu'ya kadar geliyor. Anadolu'ya gelirken sadece sabit ürünler, işte yer sergisi, çoban kepeneği gibi bu tarzda ürünler yapılıyor. Anadolu'da bu zirveye oynuyor.
Keçenin bu kadar tercih edilmesinin en önemli sebeplerinden biri de sıcak tutması.
Sıcak tutar, aynı zamanda nefes alır. Bu sayede de sağlıklı terlemeye neden olur. Terlediğiniz zaman sentetik ürünlerdeki gibi farklı kokular veya rahatsız edici kokular çıkmaz.
Peki günümüze gelirsek keçe hangi alanlarda daha yoğun kullanılıyor?
Gündelik kullanım için işte şapka, çanta, yelek, işte Mevlevilerin sikkeleri gibi ürünlerde daha çok kullanılıyor.
Keçe günümüz tekstil ürünlerine inat, kullanıldıkça yenilenen bir yapıya sahip.
Keçeyi ne kadar uzun süre kullanırsanız ömrü de o kadar uzun olur. Kıyamayıp ben bunu kaldırdım, kenara koydum derseniz bu sefer güvelenir.
Ki dekoratif eşyalarda da kullanıyoruz keçeyi. Bunun da güvelenme ihtimali yüksek o zaman. Bundan nasıl koruyacağız?
Ee, orada da işte esansiyel yağlarla koruma sağlanabilir.
Peki önerdiğiniz bir yağ var mı?
Yani ben genelde lavanta yağını tercih ediyorum.
Keçe, emek emek işlenen bir malzeme.
İşin ilk başlangıcı yayma dediğimiz işlem. Yünün e, küçük parçalar halinde kopartılıp yapacağımız malzemenin formunu ilk başlangıçta oluşturmayla başlıyor. Bu sabunun suyla ıslattığımız e, malzemeyi de sonrasında yuvarlıyoruz. Yuvarladıkça yün lifleri sıkılaşıyor. Bu yapı sayesinde yün lifleri tek yönlü hareket sağlıyor. Bu da keçeleşmeyi sağlıyor. Yün lifleri sıkılaşıyor ve keçe oluyor. Şu an bu şapkanın çalışma süreci bitti ve artık kalıba takacağız.
Şu anda göz kararı bir ölçü alıyorsunuz sanırım.
Evet, kalıbın üzerine takınca tekrar daha detaylı düzenlemesini yapacağım. Böyle buradaki e, dar olan, geniş olan yerlerini de tekrar düzelteceğiz ve kurumaya bırakacağız.